Dördüncü Desse-i Şeytaniye. Şeytanın telkiniyle ve ehli dalaletin ilkaatıyla bana karşı propaganda ile hücum eden ve mühim mevkileri işgal eden bazı mülhitler, kardeşlerimi aldatmak ve asabiyet milliyelerini tahrik etmek için diyorlar ki, siz Türksünüz. Maşallah Türklerde her nevi ulema ve ehli kemal vardır. Said bir Kürttür. Milliyetinizden olmayan birisiyle teşrik-i mesai etmek, hamiyet-i milliyeye münafidir. El cevap, ey bedbaht mülhit! Ben felillahil hamd Müslümanım. Her zamanda kutsi milletimin üç yüz elli milyon efradı vardır. Böyle ebedi bir uhuvveti tesis eden ve dualarıyla bana yardım eden ve içinde Kürtlerin ekseriyet mutlakası bulunan üç yüz elli milyon kardeşi, unsuriyet ve menfi milliyet fikrine feda etmek ve o mübarek hadsiz kardeşlere bedel, Kürt namını taşıyan ve Kürt unsurundan addedilen mahdut birkaç dinsiz veya mezhepsiz bir mesleğe girenleri kazanmaktan yüz bin defa istiaze ediyorum. Ey mülhit! Senin gibi ahmaklar, lazım ki Macar kafirleri veyahut dinsiz olmuş ve frenkleşmiş birkaç Türkleri, muvakkaten dünyacadaki faydasız uhuvvetini kazanmak için üç yüz elli milyon hakiki, nurani, menfaattar bir cemaatin baki uhuvvetlerini terk etsin. yirmi altıncı mektubun üçüncü meselesinde delilleriyle menfi milliyetin mahiyetini ve zararlarını gösterdiğimizden ona havale edip, yalnız o üçüncü meselenin ahirinde icmal edilen bir hakikati burada bir derece izah edeceğiz. Şöyle ki, o Türkçülük perdesi altına giren ve hakikaten Türk düşmanı olan hamiyet furuş mülhitlere derim ki, dini İslamiyet milliyeti ile ebedi ve hakiki bir uhuvvet ile, Türk denilen bu vatan ehli imanıyla şiddetli ve pek hakiki alakadarım. Ve bin seneye yakın Kur'an'ın bayrağını cihanın cihat-ı sittesinin etrafında galibane gezdiren bu vatan evlatlarına, İslamiyet hesabına müftehirane ve taraftarane muhabbetdarım. Sen ise ey hamiyet furuş sahtekar, Türk'ün mefahir hakikiye-i milliyesini unutturacak bir surette, mecazi ve unsuri ve muvakkat ve garazkerane bir uhuvvetin var. Senden soruyorum, Türk milleti yalnız yirmi ile kırk yaşı ortasındaki gafil ve heveskar gençlerden ibaret midir? Hem onların menfaati ve onların hakkında hamiyet-i milliyenin iktiza ettiği hizmet, yalnız onların gafletini ziyadeleştiren ve ahlaksızlıklara alıştıran ve menhiyata teşcih eden frenk meşrebane terbiyede midir? Ve ihtiyarlıkta onları ağlattıracak olan muvakkat bir güldürmekte midir?
Eğer hamiyet-i milliye bunlardan ibaret ise ve terakki ve saadet-i hayatiye bu ise, evet sen böyle Türkçe isen ve böyle milliyetperver isen, ben o Türkçülükten kaçıyorum, sen de benden kaçabilirsin. Eğer zerre miktar hamiyet ve şuurun ve insafın varsa, şimdiki taksimata bak, cevap ver. Şöyle ki, Türk millet denilen şu vatan evladı altı kısımdır. Birinci kısmı ehli salahat ve takvadır. İkinci kısmı musibetzede ve hastalar tayfesidir. Üçüncü kısmı ihtiyarlar sınıfıdır. Dördüncü kısmı çocuklar tayfesidir. Beşinci kısmı fakirler ve zayıflar tayfesidir. Altıncı kısmı gençlerdir. Acaba bütün evvelki beş tayfe Türk değiller mi? Hamiyet-i milliyeden hisseleri yok mu? Acaba altıncı tayfeye sarhoşçasına bir keyif vermek yolunda o beş tayfeyi incitmek, keyfini kaçırmak, tesellilerini kırmak hamiyet-i milliye midir? Yoksa o millete düşmanlık mıdır? El hükmü lil ekser sırrınca eksere zararı dokunduran düşmandır, dost değildir. Senden soruyorum, birinci kısım olan ehli iman ve ehli takvanın en büyük menfaati frenk meşrebane bir medeniyette midir? Yoksa hakaik-ı imaniyenin nurlarıyla saadet-i ebediyeyi düşünüp, müştak ve aşık oldukları tarik-ı hakta sülûk etmek ve hakiki teselli bulmakta mıdır? Senin gibi dalalet pişe hamiyet furuşların tuttuğu meslek, müttaki ehli imanın manevi nurlarını söndürüyor ve hakiki tesellilerini bozuyor ve ölümü idam-ı ebedi ve kabri daimi bir firak-ı layezali kapısı olduğunu gösteriyor. İkinci kısım olan musibetzede ve hastaların ve hayatından meyus olanların menfaati, frenk meşrebane dinsizcesine medeniyet terbiyesinde midir? Halbuki o biçareler bir nur isterler, bir teselli isterler, musibetlerine karşı bir mükafat isterler ve onlara zulmedenlerden intikamlarını almak isterler ve yakınlaştıkları kabir kapısındaki dehşeti def etmek istiyorlar. Sizin gibilerin sahtekar hamiyetiyle pek çok şefkate ve okşamaya ve tımar etmeye çok layık ve muhtaç o biçare musibetsedelerin kalplerine iğne sokuyorsunuz. Başlarına tokmak vuruyorsunuz. Merhametsizcesine ümitlerini kırıyorsunuz. Yeis-i mutlaka düşürüyorsunuz. Hamiyet-i milliye bu mudur? Böyle mi millete menfaat dokunduruyorsunuz? Üçüncü tayfa olan ihtiyarlar bir sülüs teşkil ediyor. Bunlar kabre yakınlaşıyorlar, ölüme yaklaşıyorlar, dünyadan uzaklaşıyorlar, ahirete yanaşıyorlar. Böylelerin menfaati ve nuru ve tesellisi, Hülagü ve Cengiz gibi zalimlerin gaddarane sergüzeşlerini dinlemesinde midir? Ve ahireti unutturacak, dünyaya bağlandıracak, neticesiz, manen sukut, zahiren terakki denilen şimdiki nevi hareketinizde midir? Ve uhrevi nur sinemada mıdır? Ve hakiki teselli tiyatroda mıdır?
Bu biçare ihtiyarlar hamiyetten hürmet isterlerken manevi bıçakla o biçareleri kesmek hükmünde ve idam ebediye sevk ediliyorsunuz fikrini vermek ve rahmet kapısı tasavvur ettikleri kabir kapısını ejderha ağzına çevirmek, sen oraya gideceksin diye manevi kulağına üflemek, hamiyet milliye ise böyle hamiyetten yüz bin defa el-iyazu billah. Dördüncü tayfeki çocuklardır. Bunlar hamiyet-i milliyeden merhamet isterler, şefkat beklerler. Bunlar da zaaf ve acz ve iktidarsızlık noktasında merhametkar, kudretli bir Halık'ı bilmekle ruhları imbisat edebilir. İstidatları mesudane inkişaf edebilir. İleride dünyadaki müthiş ehval ve ahvale karşı gelebilecek bir tevekkül-i imani ve teslimi İslami telkinatıyla o masumlar hayata müştakane bakabilirler. Acaba alakaları pek az olduğu terakkiyat-ı medeniye dersleri ve onların kuvve-i maneviyesini kıracak ve ruhlarını söndürecek, nursuz, sırf maddi felsefi düsturların taliminde midir? Eğer insan bir cesed-i hayvaniden ibaret olsaydı ve kafasında akıl olmasaydı, belki bu masum çocukları muvakkaten eğlendirecek terbiye-i medeniye tabir ettiğiniz ve terbiye-i milliye süs verdiğiniz bu frengi usul, onlara çocukçasına bir oyuncak olarak dünyevi bir menfaati verebilirdi. Madem ki o masumlar hayatın dağdağlarına atılacaklar, madem ki insandırlar, elbette küçük kalplerinde çok uzun arzuları olacak ve küçük kafalarında büyük maksatlar tevellüd edecek. Madem hakikat böyledir, onlara şefkatin muktezası gayet derecede fakr ve aczinde, gayet kuvvetli bir noktayı istinadı ve tükenmez bir noktayı istimdadı, kalplerinde iman-ı billah ve iman-ı bil ahiret suretiyle yerleştirmek lazımdır. Onlara şefkat ve merhamet bununla olur. Yoksa divane bir validenin veledini bıçakla kesmesi gibi hamiyet-i milliye sarhoşluğuyla o biçare masumları manen boğazlamaktır. Cesedini beslemek için beynini ve kalbini çıkarıp ona yedirmek nevinden vahşiyane bir gadirdir, bir zulümdür. Beşinci tayfe fakirler ve zayıflar tayfesidir. Acaba hayatın ağır tekalifini fakirlik vasıtasıyla elim bir tarzda çeken fakirlerin ve hayatın müthiş dağdağlarına karşı çok müteessir olan zayıfların hamiyet-i milliyeden hisseleri yok mudur? Bu biçarelerin yeisini ve elemini artıran ve sefih bir kısım zenginlerin melabe-i hevesatı ve zalim bir kısım kavilerin vesile-i şöhret ve şekaveti olan Frenk meşrebane ve perde birunane ve firavunane medeniyetperverlik namı altında yaptığınız harekatta mıdır? Bu biçare fukaraların fakirlik yarasına merhem ise unsuriyet fikrinden değil, belki İslamiyet'in eczahane-i kutsiyesinden çıkabilir. Zayıfların kuvveti ve mukavemeti, karanlık ve tesadüfe bağlı, şuursuz, tabii felsefeden alınmaz. Belki hamiyet-i İslamiye ve kutsi İslamiyet milliyetinden alınır.
Altıncı tayfe gençlerdir. Bu gençlerin gençlikleri eğer daimi olsaydı, menfi milliyetle onlara içirdiğiniz şarabın muvakkat bir menfaati, bir faydası olurdu. Fakat o gençliğin lezzetli sarhoşluğu, ihtiyarlıkla, elemle ayılması ve o tatlı uykunun ihtiyarlık sabahında esefle uyanmasıyla o şarabın humarı ve sıkıntısı onu çok ağlattıracak. Ve o lezzetli rüyanın zevalindeki elem ona çok hazin teessüf ettirecek. Eyvah, hem gençlik gitti, hem ömür gitti. Hem müflis olarak kabre gidiyorum. Keşke aklımı başıma alsaydım dedirecek. Acaba bu tayfenin hamiyet-i milliyeden hissesi az bir zamanda muvakkat bir keyif görmek için pek uzun bir zamanda teessüfle ağlattırmak mıdır? Yoksa onların saadet-i dünyeviyeleri ve lezzet-i hayatiyeleri o güzel, şirin gençlik nimetinin şükrünü vermek suretinde o nimeti sefahat yolunda değil, belki istikamet yolunda sarf etmekle o fani gençliği ibadetle manen ipka etmek ve o gençliğin istikametiyle dar-ı saadette ebedi bir gençlik kazanmakta mıdır? Zerre miktar şuurun varsa söyle. Elhasıl, eğer Türk milleti yalnız altıncı tayfa olan gençlerden ibaret olsa ve gençlikleri daimi kalsa ve dünyadan başka yerleri bulunmasa, sizin Türkçülük perdesi altındaki Frenk meşrebane harekatınız hamiyet-i milliyeden sayılabilirdi. Benim gibi hayat-ı dünyeviyeye az ehemmiyet veren ve unsuriyet fikrini frengi illeti gibi bir maraz telakki eden ve gençleri nameşru keyif ve hevesattan mene çalışan ve başka memlekette dünyaya gelen bir adama o Kürttür arkasına düşmeyiniz diyebilirdiniz ve demeye bir hak kazanabilirdiniz. Fakat madem ki Türk namı altında olan şu vatan evladı, sabıkan beyan edildiği gibi altı kısımdır, beş kısma zarar vermek ve keyiflerini kaçırmak, yalnız bir tek kısma muvakkat ve dünyevi ve akıbeti meş'um bir keyif vermek, belki sarhoş etmek, elbette o Türk milletine dostluk değil, düşmanlıktır. Evet, ben unsurca Türk sayılmıyorum. Fakat Türklerin ehli takva taifesine ve musibetzedeler kısmına ve ihtiyarlar sınıfına ve çocuklar taifesine ve zayıflar ve fakirler zümresine bütün kuvvetimle ve kemale iştiyakla müşfikane ve uhuvvetkerane çalışmışım ve çalışıyorum. Altıncı tayfa olan gençleri dahi hayat-ı dünyeviyesini zehirlettirecek ve hayat-ı uhreviyesini mahvedecek ve bir saat gülmeye bedel bir sene ağlamayı netice veren harekat-ı nameşruadan vazgeçirmek istiyorum. Yalnız bu altı yedi sene değil, belki yirmi senedir Kur'an'dan ahzedip Türkçe lisanıyla neşrettiğim asar meydandadır.
Evet, lillahilhamd, Kur'an-ı Hakîm'in maden envarından iktibas edilen asar ile ihtiyar tayfesinin en ziyade istedikleri nur gösteriliyor. Musibetzedelerin ve hastaların tiryak gibi en nafi ilaçları Eczane-i Kutsiye-i Kur'aniye'de gösteriliyor. Ve ihtiyarları en ziyade düşündüren kabir kapısı, rahmet kapısı olduğu ve idam kapısı olmadığı o envar-ı Kur'aniye ile gösterildi. Ve çocukların nazik kalplerinde hadsiz mesayip ve muzır eşyaya karşı gayet kuvvetli bir noktayı istinat ve hadsiz amal ve arzulara medar bir noktayı istimdat, Kur'an-ı Hakîm'in madeninden çıkarıldı ve gösterildi ve bilfiil istifade ettirildi. Ve fukaralar ve zuafalar kısmını en ziyade ezen ve müteessir eden hayatın ağır tekalifi, Kur'an-ı Hakîm'in hakaik-ı imaniyesiyle hafifleştirildi. İşte bu beş taife ki, Türk milletinin altı kısmından beş kısmıdır, menfaatlerine çalışıyoruz. Altıncı kısım ki gençlerdir. Onların iyilerine karşı ciddi uhuvvetimiz var. Senin gibi mülhitlere karşı hiçbir cihette dostluğumuz yok. Çünkü ilhada giren ve Türk'ün hakiki bütün mefahiri milliyesini taşıyan İslamiyet milliyetinden çıkmak isteyen adamları Türk bilmiyoruz. Türk perdesi altına girmiş Frenk telakki ediyoruz. Çünkü yüz bin defa Türkçüyüz deyip dava etseler, ehl-i hakikati kandıramazlar. Zira fiilleri, harekatları onların davalarını tekzip ediyor. İşte ey Frenk meşrepler ve propagandanızla hakiki kardeşlerimi benden soğutmaya çalışan mülhitler! Bu millete menfaatiniz nedir? Birinci tayfa olan ehli takva ve salahatın nurunu söndürüyorsunuz. Merhamete ve tımar etmeye şayan ikinci tayfesinin yaralarına zehir serpiyorsunuz. Ve hürmete çok layık olan üçüncü tayfenin tesellisini kırıyorsunuz. Yeis-i mutlaka atıyorsunuz. Ve şefkate çok muhtaç olan dördüncü tayfenin bütün bütün kuvve-i maneviyesini kırıyorsunuz. Ve hakiki insaniyetini söndürüyorsunuz. Ve muavenet ve yardıma ve teselliye çok muhtaç olan beşinci tayfenin ümitlerini, istimdatlarını akim bırakıp, onların nazarında hayatı mevtten daha ziyade dehşetli bir surete çeviriyorsunuz. İkaza ve ayılmaya çok muhtaç olan altıncı tayfesine, gençlik uygusu içinde öyle bir şarap içiriyorsunuz ki, o şarabın humarı pek elim, pek dehşetlidir. Acaba bu mudur hamiyet milliyeniz ki, o hamiyet milliye uğrunda çok mukaddesatı feda ediyorsunuz? O Türkçülük menfaati Türklere bu suretle midir? Yüz bin defa eliyazü billah. Ey efendiler! Bilirim ki hak noktasında mağlup olduğunuz zaman kuvvete müracaat edersiniz. Kuvvet hakta olduğu, hak kuvvette olmadığı sırrıyla dünyayı başıma ateş yapsanız, hakikat-ı Kur'aniye'ye feda olan bu baş size eğilmeyecektir.
Hem size bunu da haber veriyorum ki, değil sizler gibi mahdut, manen millet nazarında menfur bir kısım adamlar, belki binler sizler gibi bana maddi düşmanlık etseler ehemmiyet vermeyeceğim ve bir kısım muzır hayvanattan fazla kıymet vermeyeceğim. Çünkü bana karşı ne yapacaksınız? Yapacağınız iş ya hayatıma hatime çekmekle veya hizmetimi bozmak suretiyle olur. Bu iki şeyden başka dünyada alakam yok. Hayatın başına gelen ecel ise şuhut derecesinde kat'i iman etmişim ki tagayyür etmiyor, mukadderdir. Madem böyledir, hak yolunda şehadet ile ölsem çekinmek değil, iştiyak ile bekliyorum. Bahusus ben ihtiyar oldum. Bir seneden fazla yaşamayı zor düşünüyorum. Zahiri bir sene ömrü, şehadet vasıtasıyla kazanılan hadsiz bir ömrü bakiye tebdil etmek, benim gibilerin en âli bir maksadı, bir gayesi olur. Ama hizmet ise, felillahil hamd, hizmet-i Kur'aniye ve imaniyede, Cenab-ı Hak rahmetiyle öyle kardeşleri bana vermiş ki, vefatım ile o hizmet bir merkezde yapıldığına bedel, çok merkezlerde yapılacak. Benim dilim ölüm ile susturulsa, pek çok kuvvetli diller benim dilime bedel konuşacaklar. O hizmeti idame ederler. Hatta diyebilirim, nasıl ki bir tane tohum toprak altına girip ölmesiyle bir sümbül hayatını netice verir, bir taneye bedel yüz tane vazife başına geçer. Öyle de mevtim hayatımdan fazla o hizmete vasıta olur ümidini besliyorum.